Evet arkadaşlar, yakaladım. Burada
Ben seni çok seviyorum aşkım. Ben seni çok seviyorum. Ne yapıyorsun sen?
bir kurbanını daha kenara sıkıştırmış.
Ne yapıyorsun sen lan?
Ve ona
Çok tatlısın aşkım. Sen biraz gülsene.
yapacaklarını yapıyor.
Allah'ım tipe bak. Bunu babası emzirmez.
Videonun devamını arkadaşlar çekeceğim. Şimdi gizlenmem gerek. Onu yakaladım. Şimdi kalıcı izler bırakmış kurbanda. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Güzde'de bana da denk geldi ve saldırılarına maruz kaldım.
Zaten.
Arkadaşlar buradan bütün yetkililere sesleniyorum. Lütfen artık kalıcı rujları bu kadar pahalıya satmayın. Sonuçları bize oluyor böyle. Buyurun yetkililer, buyurun. Buyurun, bunlar sizin eseriniz. Buyurun. Buyurun. Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Kadınlar, kalıcı ruj kullanın.